Merhaba arkadaşlar. Malum halka arz hisselerimizde bir dökülme, yaprak dökümü yaşanmıştı. Şu anda iki üç tane halka arzımız kaldı tavanda bekleyen. Yeni halka arzımız ilk işlem gününde birinci tavanını yapıyor ebebek. Ebebek'in şu an tavanında yirmi dört milyon üç yüz yetmiş sekiz bin lot alış emri var. Kuzu G O ile beraber ikisi tavanda bekliyor arkadaşlar. Peki Ebebek'in tavan tablosunu daha önce sizlerle paylaşmıştık. altı lot dağıtıma göre ebebek kırk altı lira elli kuruştan iki yüz yetmiş dokuz lira yedinci işlem gününde ikiye katlayacak demiştik. Şimdi geldiğimiz noktada biliyorsunuz bugün halka arzlarda bir yaprak dökümü yaşanmıştı. Bakın Enerya Enerji, Tatlıpınar Enerji, İzdemir Enerji, Ofisiyem Taban, Baydöner bir yukarıda bir aşağıda bir kurtarmaya çalışıyor kendini. Ama pek de sanki gidişata göre o kadar güçlü olamayacak gibi görünüyor ama e-bebek'te hani diyoruz ya, giden gitsin kalan sağlar bizimdir. Ebebek kaç tavan yapacak? Ebebek ne kadar kar bırakacak? Ebebek tavanda bekleyen milyonlarca lotlar kaç gün sürecek? Şimdi hani biz de görüyoruz sosyal medyada haberlere bile konu olmuş. beş altı lot alan küçük yatırımcı ebebek mağazalarına gitmiş. İşte orada çalışanları rahatsız etmiş. Ne bileyim, belki bunlar şakadır. Bakın emin değiliz ama olur mu olur. Bizim vatandaşımız yapar mı yapar. Ama dediğimiz gibi bence e-bebeğin tavan serisi uzun sürecek. Bence e-bebeğin alım fırsatı verme durumu yaşanacak. Şöyle altıncı yedinci günde olabilir. Tavanda alım fırsatı, tavan fiyatı doksan liralarda, seksen iki liralarda alım fırsatı verebilir arkadaşlar. yedi gün tavan giderse iki yüz altmış dört lira kar bırakıyor. Toplam miktarımız beş yüz kırk üç T L oluyor. sekizinci gün üç yüz on sekiz lira kar bırakıyor. dokuzuncu gün üç yüz yetmiş yedi lira kar bırakıyor. onuncu gün dört yüz kırk iki lira kar bırakıyor ve toplamda yedi yüz yirmi bir T L oluyor arkadaşlar. Üzerine koya koya yedi yüz yirmi birin üstüne işte yüzde on, yüz yirminin üzerine yüzde on koy. yüz otuz iki, yüz otuz ikinin üstüne tekrar yüzde on koy. Böyle böyle gidecek gibi görünüyor. Hani İzdemir Enerji Ofisiyem on beşinci gün tavanını zorladığına göre ebebek yapamaz mı? Bence yapabilir. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Biz takipte olacağız. Ebebek'in bu performansı, özellikle talep performansı, üç milyon dokuz yüz bin kişi talepte bulundu. Bunlar yarın öbür gün e, tavana emir vermeyecekler mi? Bence verecekler. Tamam, birçok yorum geliyor. İşte ben tavandan girdim de İzdemir'de terste kaldım da şöyle oldu da böyle oldu da nasıl satacağım? Bunlar olacaktı zaten arkadaşlar. Bunlar konuştuk değil mi sizlerle?
Yani biraz temkinli olmakta yarar vardı. Biraz borsaya uzaktan bakmakta yarar vardı. Ne yazık ki geldiğimiz noktada terste kalanlar da oldu. Ama çok da üzülmesinler. İzdemir, Ofisiyem, Tatlıpınar Enerji bunlar kötü firmalar değiller. Kısa sürede toparlarlar diye düşünüyoruz arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama E B B'in bakalım tavanda kaç milyon lot alış emirleri olacak yine sabah saatlerinde ve akşam saatlerinde ve öğlen saatlerinde sizlere bilgilendirmeler sunmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.